Dış pazar araştırmasında danışmanlık derken bunun belli başlı parçaları vardır, belli modülleri vardır. Burada birinci modül hangi ülkeye gideyim? Hedef pazar analizi veya başka bir deyişle birinci aşaması olabilir. 239 tane ülke var dünyada. Acaba bunlardan hangisi doğru ülke? Sattığınız ürüne göre değişebiliyor. Amerika olabilir, Afrika olabilir, Uzak Doğu olabilir, Körfez ülkeleri olabilir, Rusya olabilir, BDT ülkeleri olabilir. Değişebilir bunlar. Bir defa ülkeyi doğru seçmek en önemli aşaması. İkinci aşamada o ülkedeki alıcılara, alıcı havuzuna, o datalara ulaşmak çok önemlidir. Bunun da bir danışmanlığı olabilir. Üçüncü aşamada o potansiyel alıcılardan randevu alınabilir. Yani danışman hizmet verdiği üretici firmaya, Türkiye'deki üretici firma adına o ülkede randevular alabilir. Bir sonraki aşamada onun adına gidip satış yapabilir. Sanki onun bir personeliymiş gibi. Onun adına gidip görüşmeler yapıp distribütörlük verebilir, siparişler alabilir. Bu tip danışmanlıklar mevcuttur. Burada tabii danışmanlık veren Türkiye'de bu konuda çok fazla firma yok açıkçası. Yani bir elin parmağını geçmez. Orada tabii danışmanın vereceği hizmetin çok net tanımlanması önemlidir. Orada mesela randevu alınma aşaması çok zor bir aşamadır. Yani ülke tespiti ve o ülkedeki alıcılara, alıcı datalarına ulaşmak, tamam o da kolay bir şey değil belki ama datalara ulaştıktan sonra telefon açıp randevu almak işin çok zor kısmı. Onu kapsıyor mu, kapsamıyor mu mesela? Bunu başta sözleşme aşamasındayken netleştirip belirlemek çok çok önemlidir alınacak danışmanlıklarda.